Demokrasi ve İnsan Hakları Ada Yayınları Ders Kitabı sayfa otuz dört cevabı ise önce sorular yazıldı, daha sonra kitabın üzerinde çözülerek gösterildi. Önce sorular, hemen ardından ise cevaplar mevcuttur. Demokrasi ve İnsan Hakları Ada Yayınları Ders Kitabı sayfa otuz dört cevabı. Bilgi notu başlığı altında verilen metni okuyunuz ve metnin sonundaki soruları yanıtlayınız. bir. Dil, din, cinsiyet, renk, etnik köken, ekonomik ve sosyal konum, kültürel özellikler ve B nedenlerle bazı insanlar insan haklarından mahrum bırakılabilir mi? Neden? Cevap, hayır, bırakılamazlar. Çünkü insan haklarından yararlanmak için tek önemli gerekçe insan olmaktır. Bundan dolayı hangi inanışa ya da düşünceye ya da ırka mensup olursa olsun insan haklarından mahrum bırakılamaz. İkinci, insan hakları nasıl elde edilir? Belirtiniz. Cevap, İnsanlar haklarına doğar doğmaz kavuşurlar. Hak elde etmek için bir şey yapmalarına gerek yoktur. Bu hakların yanında gelecekte sorumluluklar ve hakların birbiriyle bağlantılı olduğu unutulmamalıdır. Örneğin vergini vermezsen, sorumluluk, hizmet görme hakkından faydalanamazsın gibi. Üçüncü, insan haklarını tanımlayarak temel özelliklerini sıralayınız. Cevap, İnsanın insan olarak doğmakla elde ettiği haklara insan hakları denir. Yani insanlara doğuştan verilen, verilmesi gereken haklardır. Temel insan haklarından bazıları şunlardır. A. Yaşama hakkı. B. Sağlık hakkı. C. Eğitim hakkı. D. Mülk edinme hakkı. E. Seyahat hakkı. F. Haberleşme hakkı. G. Kanun önünde kendini savunma hakkı. H. Hak arama hakkı. İ. Seçme ve seçilme hakkı. J. Özel yaşamın gizliliği hakkı. Demokrasi ve İnsan Hakları Ada Matbaacılık Ders Kitabı sayfa otuz dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.